Yavrum benim. Benim güzel yavrum. Annesi yuvalıkta hırpalamış yavrumu. Biz de şimdi el beslemesi besleyeceğiz yavrumuz. Senin gibi güzeller kıymış mı anne yavrum? Sen ne kadar tatlısın böyle. Maşallah benim yavruma. Yavrum. Senin ben kuyruğunu severim. Güzel yavrum benim. Tatlı yavrum benim. Oy güzelim. Doydu mu karnı? Sevimli yavrum benim. Senin adın Masum olsun yavrum. Çünkü sen çok masumsun. Masum. Masum.